Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Bende uzun zamandır ne yoktu? Jacky yoktu değil mi? Hala yok diyecektim ama artık Jacky'm var. 5 rütbeye kadar getirdim. Evet. Jacky'nin uğruna bu videoya 10 like gelsin. Geliyoruz. Bu video arkadaşlar sizin için atıyorum. Biliyorsunuz ben bugün atmayacaktım videoyu ama attım işte. Bir görün diye çıktığını. Yani artık bir tek efsaneviler kaldı. Ama yeni bir şey gelecek biliyorsunuz. Yeni gizemli karakter. Neydi onun adı ya? Onun adı şey, Sprout, bir efsanevi olacaktı. Ama arkadaşlar maalesef gizemli çıktı. Bana kolay çıkacak. Onun için kolay yani. Şöyle alalım şunu. Tamam. Arkadaşlar Jacky'yi çok beğendim. Görüyorsunuz. Artık Jacky için kutu biriktirmeme gerek yok. Bakın şu kutudan çıktı, görüyorsunuz. Ücretsiz kutu. Buradan da çıkmaz ki. Bakın PSG Shelly gelecek. Ve Koç Mike. Efsane savaşçı arkadaşlar çok düştü. 102 var. Bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar Jacky ile daha sık videolar gelecek. İstemeyen kişiler lütfen beni izlemesin. Abone olanları severim. Like atanları severim. Diss atanları sevmem. Diss atanları bulacağım bak. Bularım yani. Şunu da alalım. Gelin lan. 1, 2.
Tek attım. Şurada da var. Lan ben alayım onu. Arkadaşlar, Jacky'yi 8 rütbe yapıp bırakacağım. Yani videoyu bitireceğim. Jacky ile Jacky. AFK Jacky.
Arkadaşlar Jacky'yi 20 rütbe yapamayacağım. Arkadaşlar bu Jacky'yi 7 rütbe yapıp bırakıyorum ya. 8 rütbe dedim ama kusura bakmayın. Bu videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bye.